Yasemin senden hoşlanıyor derken ne düşünüyordun?
Lütfen Kerem. Başka zaman konuşuruz bunu.
Başka zaman falan yok. Şimdi konuşacağız. Yasemin senden hoşlanıyor derken ne düşünüyordun? Yasemin'e ben de ilgi göstereceğim. Sonra Burak'la Yasemin'in arası açılacak. Bu mu yani? Planın bu muydu?
Ya Burak'la ne alakası var? Neden herkes benim her dediğimi, her yaptığımı Burak'a mal ediyor?
Meltem, senin karşında zeka fukarası bir adam yok. Benimle öyle konuşma, benim zekamı küçümseme. Ayrıca senin gibi birine böyle basit, ucuz oyunlar yakışıyor mu?
Kerem, ileri gidiyorsun ama.
İleri? Ben mi ileri gidiyorum? Senin karşında robot yok Meltem. Sen nasıl etten kemiktensen Kerem de öyle. Senin nasıl duyguların varsa Kerem'in de duyguları var.